Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci, ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin da onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azın bakıyoruz. Fakat yaptıklarınızı da göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak meşguliye ve azmin değiliz. Yurdumuzu dünyanın en mahur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, karşıta ve kaynaklarına sahip kılacağız. milli kültürümüzü vasıl medeniyetinin üstüne çıkaracağız. Bunun için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gevşedici zihniyetine göre değil. Aslımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir. Geçen zamana biz daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle işleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü